Minişler Korku Evinde bölüm bir. İyi seyirler. Hatta bu bölümsüz olsun ama neyse. İyi seyirler. Biz gidiyoruz, tamam mı? Çok uzak bir yere gideceğiz. Ama ama sonra döneceğiz, tamam mı? Biz tatile çıkacağız. Evet, tatile çıkacağız. Ve bu birazcık uzun sürecek, tamam mı? Gü- e, günler sonra geleceğiz. Hatta haftalar sonra. Öf, ama gitmeyin ya. Üzgünüm ama gerçekten. Filipinlere gidiyoruz. Her neyse biz gidiyoruz. Hoşça kalın çocuklar. Umarım bu yeni dörtlü ile iyi anlaşırsınız. Yani şunlar. Hadi biz çıkıyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz anne ve baba. Hadi gel. Görüşürüz. Ay, kapı açılmıyor. Öf, şimdi ne yapacağız ya? Benim canım sıkıldı. Ben banyo yapacağım. Tamam, banyo yapıyorsan yap. Bana ne? Hmm. Üf, ben uyuyacağım. Ama en azından evde tek başınayız. Yani istediğimiz her şeyi yapabiliriz. İstediğimiz her şey mi? Şimdi ne yapacağız kardeşim? Bilmiyorum. Al gel televizyon izleyelim. Bizimle televizyon izleyecek olan var mı? Sadece üç kişi. Üzgünüm ama ben Kehribar'la birlikte sporculara bakacağız. Ne sporcu canım? Futbolcu demek istedim. Gel hadi. Kanka sen şey E A Sports'ta, yani E A Sports oyununda kaç tane karakterim var? Vallahi iki yüz üç yüz mü öyle bir şey de. Yeni başlamışsın. Klik. Oha, Jota'yı nereden buldun? Jota mı? Şey ya, iki bin yirmi dörtte almıştım da ücretsiz. Ücretsiz nasıl aldın la? Bir görevde verdi. Biz ne yapalım gençler? Ben terasa bakmak istiyorum. İyi bak. Vay canına. Bir de ben kaldım. Öf ya. Aa, en azından e, şey dışarı bakarım ya. Neyse ya, ben de şu pencereye bakayım en iyisi.
Ay bu ne ya? Ay bu ne oğlum, çarkı felek gibi dönüyor. Ay. Hmm, keşke bizim de böyle şeyimiz olsun. Ben banyoya çıkacağım. Çıkıyorsan çık, bana da şeftali. Selam aşko. Ay yine mi geldin sen, çık. Çıkmayacağım. Ya aşık mısın nesin, git ya. Sıcak su açacağım. Aa, çok sıcak. Aa. Al fırça düştü. Çıktı. Sen buraya kilitledim. Ya aç şu kapıyı ya. Oo, dışarıda da ne kadar güzel şeyler varmış şöyle. Hakikaten ne kadar güzel şeyler var. Vay canına. Ey dostum. Baksana. E, kanka şeyi seçsene. İlk kombin ben yapayım mı? Tamam. Ee, bir şey diyeceğim. O kim lan? Oha, ikonun mu var? Maradona. Al koydun. Oha çok güçlü oldu. Ee, Thomas Müller, Harry Kane. Oha bütün Almanları ekleyeceksin herhalde. Harry Kane Alman değil. Biliyorum. Klik. Hmm. Bak bak. Bak iyi izle. Klik. McAllister niye seçiyorsun la? Gen düşüyor o zaman. Klik. Tamam tamam. Jota iyi bak. Jota'yı şey yap. Kaleci. Jota kaleci değil ki. Kaleci kim olsun? Şeyi seç. Şu Rus olan. Klik. Tamam bak yükseldi. yüz oldu. Akşam olduktan sonra. Ay çok sıkıldım ya. Ben de çok sıkıldım. Ne yapsak hiç bilmiyorum. Anne! Korkma. O ses de neydi öyle? Allah! Allah belanı vermesin. Ya hangi mal bu şakayı yaptı ya? Öf. Allah belanı vermesin senin. O ses neydi? Allah! O neydi lan? Ya güzellik uykumu kaçırdınız ya. Senin güzellik uykunu. Anne! Oh. İyi misin Kehribar? İyiyim. Ulan. Ya yine kimin laneti ya? Çileğin laneti mi yine? Çilek mi? Çileğin laneti gitti, o artık iyi birisi. Biliyorum. Ama ya başka birinin laneti geldiyse? Ya Renkli'nin ya laneti ise? Renklinin laneti mi? Hı, çok korkuyorum. Bir ışıklar açsın. Bir dakika.
Açtım. Ama ben çok korkuyorum. Kim yaptı bunu ya? Allah'ım. Kim yaptıysa renklinin laneti olabilir. Renklinin laneti. Ya Tottenham dediğime çok pişman oldum ya. Ben de Tottenham'ın laneti ise. Hadi canım. Harbiden bak ateş ölçerle başımı ölç. Pozitif Tottenham. Allah! Allah! Korkma lan, şakaydı, ben yazdım. Ulan yapacağız şakayı ya. Bzzz. Aa, elektrikler kesildi. Bir dakika. Elektrikler kesildi, hiçbir yeri göremiyorum. Ana, ceylanlar gitti la. Aa, hiçbir şey göremiyorum. Ah, şimdi daha iyi uyku. Uf, sen de uyan artık ya. Video kasıyor. Ah, elektrikler kesildi, hiçbir şey göremiyorum. Ah, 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 yardım edin. Yardım edin. Oh, kurtuldum. I. Sarabi, yukarı gelsene bir. Sarabi. Şu aşağı ineyim ya. Sarabi. Evet, duydum seni. Sarabi, Sarabi çok korkuyorum. Neler olduğunu anlamaya çalışıyorum Zeze. Beni rahat bırak. <gasps> Organ mafyaları. Oh, of. Ya biri şu ışığı açsın. Bzzzt. Oh, en azından birazcık yanıyor. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Üf, çok korkuyorum ben Sarabi. Ben de. Üf ya. Bunu kim yapıyor ya? Ben de bilmiyorum. Ya Allah belanı vermesin senin ya. Uf. Kim yapıyor bunu ya? Üf, valla ben de bilmiyorum. Şş, camlara bak. Baksana orada birisi var. Oha Kehribar, şuraya bak. Camın önünde birisi var. Ne? Ya camın önünde birisi var. Şuraya bakın ya. Şimdi de buraya doğru geliyor. Kapıyı kilitle tutalım. Bir kapıda nöbet tutsun. Ben tutarım. Kehribar sen de gel. Tamam. Ya Kehribar. Ya ben çok korkuyorum. Ben korurum. E, Kehribar seni koruyabilir.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Yine ne oluyor ya? Ya ben de bilmiyorum. Yine elektrikler kesildi ya. Şunu biraz açın. Üf. Allah belanı vermesin. Aşağıda birisi var ya. Ya sen de sabahtan beri bağırıyorsun ya. Üf, ya sen karışma kardeşim. Bir kere burada korkunç olaylar oluyor. Sen bir bilsen. Biliyorum zaten. Burası lanetli diyorlar. He, o lanet de kesin senin babandan gelmiştir. Ne alaka lan? Babamı karıştırma it. Sensin it. Hey, argo yok. Bir kere o başlattı. Hayır o başlattı, tamam mı? Indigo aşağı in. Allah senin belanı versin. Emin. Ne var Kehribar? Akıllan. Gel buraya. Aa! Gel buraya. Ya ne yapıyorsun? Gir şuraya. Çıkt. Ne oluyor? Ya ne oluyor ya? Yine ne oluyor ya? Uf. Asla çıkamayacaksın. Öf. Ay o ses be. Ya anam o ses ne be? Ya o ses ne ya? Ben de bilmiyorum. Ama çok korkuyorum. Ay o ne be? Tövbe estağfurullah. Ben kapıyı koruyacağım valla. Sen kaç. Kim var kapıda? Üf ya. Kim ya? Ya bu kim ya? Bu kim ya? Vallahi bıktık ya. Bu kim ya? Öf, kimsin sen? Kimsin sen? Ah. Ya ne oluyor yine? Şunun camından bakayım en iyisi. Uuu, neler oluyor orada? Ay düşeceğim. Hiç kimseyi göremiyorum çünkü bu sadece bu tarafa bakıyor. Allah'ım çekilin çekilin, cama bakacağım ben. Ay, cama bakacağım bir dakika. Kapıyı çalma artık öküz. Ya ben çok korkuyorum Zeze.
Ben de korkuyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum ki. Sara bir zaten kapıyı koruyor açmaması için. İstediğim her şeyi yapıyorum, tamam mı? Arkadaşlar sizi korumak için istediğim her şeyi yapıyorum. Ama ben çok korkuyorum, tamam mı? Çok korkuyorum, çok. Ben de korkuyorum. Ya biri lütfen şunu açsın. Şunu sürekli dönüp duruyor ya bu. Ya yeter artık, yeter yeter. Vallahi yeter ya. Ya video biter, devam gelecektir. Bom.